Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte mikroC kullanarak buzzer uygulaması yapacağız. Bir önceki projemden bir kopya daha oluşturuyorum. Buzzer ismini verdim ve proje dosyamı açıyorum. Evet, proje açıldı. Öncelikle burada kullanmadıklarımızı siliyorum. Bir tane buton kullanacağız. RB0 portunda bağlı olacak. Ayrıca bir de buzzer'ımız var. O da D0 pininde. Buraları da güncelliyorum. Evet, butonu kullanacağım. TRIS register'ının ilgili biti 1 olacak. Buzzer çıkışı olduğu için 0 oluyor. Daha sonra while döngümün içinde boşaltayım. Şimdi uygulamamızı yazabiliriz. Uygulama için mikroC'nin Sound kütüphanesini kullanacağız. Daha sonra kütüphanenin içeriğine baktığımızda bize ilk olarak bir init işlemi yapmamızı istiyor. D portu 0. pin ve tekrar geliyorum. Sound play diye bir fonksiyon var. Sesin frekansı ve bu sesin oluşturulacağı süre. Burada 1 kHz'lik ve 100 milisaniyelik bir ses örneği verilmiş. Aynısını buraya koyalım. Hatta bizde süre 1 saniye olsun ve 800 Hz olsun. Bir deneyelim. İlk bootloader'ımı açtım. Buzzer uygulamamda hex kodumu seçip yüklüyorum.
Gördüğünüz gibi bir saniye boyunca 800 Hz'lik bir ses sinyali. Şimdi devam edelim. Yine buralarda başka ne var? Şu şekilde hazır oluşturulmuş bir örnek var. Bu örneği deneyelim biz. Geliyorum, fonksiyonlarımın başını yazayım. Ve biz buton kullanarak bir işlem yapalım. Burada i diye bir değişkenimiz vardı. Onu kullanacağım. Şurada i eşittir 0 diyorum. Daha sonra if diyorum. Butona basılmışsa bir işlem yapılacak. Ve burada butona basılı kaldığı sürece beklemesini de isteyelim. Ve artık buraya fonksiyonumuzu yazabiliriz. Burada switch case yapısını kullanacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha lazım. 7. Ve bir de burada evet, switch case yapısı bu şekilde. İ'nin 0. değeri için case 0 durumu işletilecek. Yani şu aralıkta bulunan kod break'e kadar olan kod işletilecek. Eğer i 1 olursa bu sefer case 1'den itibaren olan komut işletilecek. Aynı şekilde devam ediyor. Ve i'nin değeri burada belirtilen değerlerden herhangi birinin dışına çıkarsa bu sefer default bölümündeki kod işletilecek. Bizim default'umuz şöyle olsun. Eğer i'miz 7'den daha büyük olursa i'yi 0 yapalım. Ve burada bize bir hata olduğunu belirtecek şekilde bir sesli bildirim yapalım. O da nasıl olsun? 200 milisaniye bu şekilde sinyal versin. Hatta 250 yapalım. Sonra 400 olsun.
Ve bunu birkaç kez daha tekrarlatalım. Hatalı olduğunu bildirmek için. Onun haricinde butona ilk bastığımız durum olan kısma ton 1 fonksiyonumu yazıyorum. Burada yukarıda kütüphaneden aldığımız fonksiyondu. Ton 1, ton 2, ton 3, melodi ve A, C, E tonları. Bir de melodi 2 var. Bunları buraya sırayla yazacağım. Ton 2, ton 3, melodi, ton A, ton B ve ton C olacak. Ve en son melodi 2. Pardon, ton C ve ton E ve melodi 2. Bunlar kütüphanede hazır bulunan tonlardı. Evet. Ve en son şurada i'yi artıralım bir kez. Ve programımız tamam olsun. Tedbiren şuraya bir de 100 milisaniyelik bekleme koyalım. Çünkü buradaki tonlar çok kısa. Örnek vermek gerekirse A tonu 50 milisaniyelik bir ton ve butona basıldığında o anlık sıçramalardan etkilenmemesi için buraya yine 100 milisaniyelik bir gecikme daha koydum. Şimdi uygulamamızı kaydedip derliyorum ve test edeceğim. Şurada noktalı virgül değil iki nokta olacak. Tekrar derledim. Evet. Şimdi Trudyo geliştirme kartını resetledim. Bağlandım ve uygulamamı yükledim. Evet, açılış bildirimi geldi. Şimdi ilk bastığımda ton 1'i dinleyeceğiz. Bu ton 1'di. Bir kez daha basıyorum. Ton 2, ton 3, melodi, Ton A, ton C, ton E ve melodi 2. Ve 8. bastığımda artık i'nin değeri 8 olacağı için bu sefer default'daki seslerim çalışacak. Evet, gayet geçerli bir hata sesi olmuş. Switch case yapısı bu şekilde. mikroC'de buzzer kullanmakta mikroC'nin kendi kütüphanesi sayesinde bu şekilde çok kolay. Bu ders için anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.